Şahanesiniz, harika bir kalabalık. Bugün Türkiye'den çok önemli isimler, ülkeye katkı sağlayan, gerçekten çok donanımlı isimler sizler için burada. Bence bir nimet. Alacağınız her şeyi alıp öyle dönün evlerinize. <laughs> Bütün bilgileri, bütün motivasyonları, bütün mottoları. Bugün o yüzden buradayım. Sizlerle birlikte olmayı çok seviyorum. Her zaman çok seviyorum. İçindeki çocuğu öldürmemiş bir 47 yaş olarak. Evet, tam olarak 47 yaşındayım. 50'ye 3 yıl var. Bugün sizden gençlik depolayıp yan binaya geçeceğim. NTV'de programımı sunmaya gideceğim. Bu enerjiye ihtiyacım var. Çok kıymetli bir konuğum olacak bu oturumda ve gerçekten çok güzel bir konuşma yapacak sizlere. Motivasyon anlamında da eğitimin insan hayatında sadece kariyer için değil, duruş ve konuşma biçiminize de ne kadar faydası olduğunu sağladığını görmeniz adına da çok kıymetli bir ismi davet edeceğim. 26 dakikamız kalmış. Bayılıyorum bu son saymalara. Hemen susuyorum efendim. Petrol Ofisi Grubu CEO'su Mehmet Abbasoğlu geliyor alkışlarınızla.
Merhaba.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız? Nasıl oturmak istersiniz? Böyle alayım mı size?
Siz buyurun. Aa, çok memnun olurum.
Böyle güzel gençlerle.
Çok teşekkür ederim.
Nasılsınız? Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Çok teşekkür ederim. Hoş bulduk. Buraya gelirken acaba bir komplo teorisi mi var dedim. Çünkü sevgili Hakan Bulgurlu Bey'in arkasından, bu kadar sürdürülebilirlik temalı konuşmanın arkasından fosil yakıt ticaretiyle uğraşan bir şirketin çıkması, dedim Allah Allah, 1-0 geride başlıyoruz. Ama bu sabah ben Çengelköy'de oturuyorum. Köprüyü geçerken hafif yağmur hava, bir baktım sağda bir gökkuşağı, solda bir gökkuşağı ve köprüyü geçerken gerçekten o bulutlar, minareler, İstanbul'un güzelliğini tekrar içselleştirdim. Bir pozitif enerji aldım. Burada da aynı enerjiyi hissediyorum. Dedim, bir de tabii bambaşka bir sohbet yapacağız Ceyda Hanım'la. Çok mutluyuz.
Evet, kesinlikle böyle olacak eminim. Şimdi önce sizi birazcık tanımamız gerekiyor. Çünkü haklısınız. Genel olarak markalara karşı ve marka yüzünden tükettiklerimize karşı bir ön yargımız oluyor. CEO, CIO bunlar da bir insanı bir kasıyor yani, değil mi? Üst düzey yetkili gelecek, bak hepsi kafa sallıyor. Nasıl konuşacak, üslubu ne olacak, biz onunla esprileşebilecek miyiz, aynı frekansta kalabilecek miyiz? Bu titr her şey. Meslekteki sosyal statü eğlencesini bozuyor insanın. Ama bence bu ezberi bozan bir isimsiniz. O yüzden önce sizi tanımak istiyorum. İstanbullusunuz. Alman Lisesi'ni dereceyle bitiriyorsunuz. Sonra Macalester değil mi? Doğru söylüyorum.
Evet.
Matematik ve ekonomi okuyorsunuz. Sonra Harvard'da MBA yapıyorsunuz. Bir maşallahınızı alırım.
<laughs> Siz iyi bakıyorsunuz Ceyda Hanım. Teşekkür ederim.
Vallahi yani şunun dörtte birini yapaydım ben internasyonel bambaşka sohbetleri sunuyor olurdum herhalde. Bir Oprah gibi oturuyor olurdum diye düşünüyorum. Sonra okullar bittikten sonra çok etkileyici bir kariyer başlıyor. Dünya yatırım bankacılığı sektörünün ikonik markalarında görev alıyorsunuz. Merrill Lynch'te, ne bu?
Societe Generale, bir Fransız mı?
Societe Generale. Bak Fransız ya. İngilizcem var, Fransızcam yok arkadaşlar. Siz siz olun, en az iki dil, üç dil bilin. JP Morgan'da bölgeler arası üst düzey yöneticilik yapıyorsunuz. Ardından dünya lideri enerji ticareti şirketi Vitol'e geçiyorsunuz.
Doğru.
Şimdi bugün de Türkiye'nin en büyük 3 şirketinin birinin, tekrar ediyorum, Türkiye'nin en büyük 3 şirketinden birinin Petrol Ofisi grubunun başına geçtiniz.
Evet.
Evet. Ne hissediyorsunuz? <laughs> Yani müthiş bir şey gerçekten. Türkiye'nin en büyük 3 şirketinden birinin başına geçmek size ne hissettiriyor?
Evet, yani öncelikle güzel sözleriniz için teşekkür ederim. Bu tabii ilk baştaki girizgah arkadaşlar için bir yabancılık sebebi olmasın. Şu anda ben hepsinin bilgiye erişimle, eğitimin daha egaliter hale gelmesiyle bu konuma ulaşabileceğine gönlümden inanıyorum. Evet, benim kariyer yolculuğum biraz farklı gelişti. Yurt dışında kariyerime başladım, tekrar Türkiye'ye döndüm, tekrar yurt dışına gittim ve en son 7 sene evvel, biraz tam 2016 yıllarının sonunda, Türkiye'nin hassas bir döneminde Petrol Ofisi şirketini Vitol adına satın aldık.
Evet.
7 sene oluyor. Arkadaşlarım bana herkes Mersin'e giderken siz niye tersine gidiyorsunuz dedi.
Vitol Petrol Ofisi'ni satın aldı. Siz zaten Vitol'deydiniz, Petrol Ofisi satın alındı.
Vitol, Petrol. Doğru, doğru.
Tamam.
Bugün bu senede BP'nin satın alımını gerçekleştirdik.
Hı hı.
Yani bizim sektörde herhalde iki defa bu satın almayı gerçekleştiren tek şirketiz. Dediğiniz gibi Petrol Ofisi çok büyük bir şirket. 10 milyar doların fevkinde cirosu olan bir şirket. Fakat Petrol Ofisi deyince insanın aklına hep müşteriye dokunan akaryakıt istasyonları geliyor. Ben bunu aslında Petrol Ofisi'nin buzdağının üstünde kalan kısmı olarak irdeliyorum. Zira Petrol Ofisi'nin temsil ettiği altyapı, depolama tesisleri, lojistik ağı, denizcilik, havacılık işi, toptan, filo, sınır kapıları, kamu işi, bunların hepsi farklı değer zincirleri olan bir iş, bir sektör.
Evet.
Ve Petrol Ofisi grubu olarak aynı zamanda biz VavaCars gibi bir Türkiye'deki en lider fantezi spor oyunu, sosyal lig gibi, fintech şirketimiz gibi, sürdürülebilirlik tarafında elektrik enerjisi üreten e-Power şirketimiz gibi farklı farklı girişimlere de imza atmış bir grubuz. Tabii şu anda çok hassas bir dönemden geçiyoruz.
Evet.
Enerji trilemasını yaşıyoruz.
Aynen.
Bu dönüşüme de Petrol Ofisi olarak bir referans şirketi olarak imza atmaya hazırlanıyoruz. Çok heyecanlı günler bizi bekliyor.
Çok kıymetli bir şey yaptınız. Biraz önce kuliste de birlikte konuştuk. Kadın futbol takımları ile ilgili.
Evet.
Ne yaptınız?
Şimdi kadın futbolu tüm dünyada yükselen bir değer ve kadın futbolu Türkiye'de spor alanında bir beyaz sayfa başlatma imkanı. Kadın futbolunda tabii öncelikle iki başkanımızın teveccühü sayesinde ilk defa Fenerbahçe ve Galatasaray'a isim ve forma sponsoru olduk. Gerçi bu sene Trabzonspor da ona eklendi. Ama Fenerbahçe ve Galatasaray'ın Fenerbahçe Petrol Ofisi, Galatasaray Petrol Ofisi adı altında bir araya gelmesi geçmişte çok rastlanan, çok düşünülebilen bir mevzu değildi. Buradaki amacımız arkadaşlar, Türkiye'de iki tane polarize, iki tane kutuplaşmış merciyi kadınlar ve spor ortak paydasında birleştirirsek bunu Türkiye'mizde çok farklı alanlara çekebiliriz mantığıyla yaklaştık. Ve kadın futbolu Ceyda Hanım biz sahiplendikten sonra o kadar değişti ki bizim için şirket olarak mesela kadın erkek farklı tercihleri olan kimsenin aynı yetkinlikte olduğu sürece farklı bir uygulamaya tabi tutulması, farklı bir ücretlendirmeye tabi tutulması mümkün olamaz.
Evet.
Biz buna müsaade etmiyoruz.
Kesinlikle alkış sebebi. İhtiyaç duyduğumuz şeyler bunlar. Gerçekten seyirciler olarak da alkışla cevap vermek çok doğru ve yerinde oldu. En ihtiyacımız olan şey artık ötekileştirilmemek, cinsiyetçi yaklaşımlar, cinsiyetçi ayrımlar yapılmaması, tercihler ne olursa olsun büyük firmaların da arkamızda durduğunu hissetmek istiyoruz. Bu yüzden söylediğiniz şey çok kıymetli.
Kesinlikle ama maalesef spor tarafında bu geçerli değil henüz. Siz Londra'da Oxford Circus'ta Nike Town'a gittiğinizde vitrinde tamamıyla kadın futbolcularının malzemelerini görüyorsunuz.
Evet, var.
Veya bir Almanya-İngiltere finali olduğu zaman Wembley'de 90 bin kişi bu maçı izliyor. BBC'de yayınlanıyor. 23 milyon İngiliz ekranlarına bağlı bunu izliyorlar. Fakat maalesef ülkemizde kadın sporcuları biraz töhmet altında, biraz ötekileştiriliyor sizin dediğiniz gibi.
Hem aldıkları ücret hem uygulandıkları muamele, yani sözüm meclisten dışarı ama basında da aldıkları dikkat, yer maalesef yeterli değil. Biz bu kadın futboluna destek verdikten sonra inanır mısınız bize hiç ismini bile duymadığım köylerden o kadar cüzi talepler geldi ki bizim kadınlarımız, kızlarımız için bu futbol, spor bir umut çıkış kapısı haline geldi. Genç yaşta evlendirilip bir atölyeye mahrum kalıp orada sıkışmak yerine spor sayesinde ufuklarını aşma imkanı oldu. Fakat tabii bunun bir de ticari tarafı var. Gerçekten kadın futbolu bir kere Türkiye'de daha evvel de ifade ettiğim gibi egaliter. Şimdi lige bakıyorsunuz, her ilden bir takımımız mücadele ediyor. Ve daha evvel erkek futbolunda yaşanan bazı hataları tekrar etmeme fırsatı var elimizde. Bugün Galatasaray Petrol Ofisi'nin Roma'yla İstanbul'da bir Şampiyonlar Ligi maçı var. Gelecek hafta ilk defa UEFA Uluslar Kupası'nda Ukrayna ile oynuyoruz milli takımımız ve bu değer yükselmeye devam ediyor.
Harika.
Tabii kadın futbolu yalnızca bir örnek. Diğer spor dallarında da çok desteğimiz devam ediyor ama kadın futbolunu gerçekten sahiplendik ve onur duyuyoruz.
Aslında her alanda, her zaman, iyi günde, kötü günde, hastalıkta, sağlıkta dediğimiz şu akit bence sadece kadın erkek arasında evlilik öncesi yapılmamalı. Dostluklarda, sevgililikte, meslektaşlıkta, iyi günde, kötü günde, hastalıkta, sağlıkta akti gerçekleştirilmeli. Petrol Ofisi buna biraz sahip çıkan bir kurum.
Evet.
Deprem döneminde de yaptıklarınızı biliyoruz ve size sürpriz bir video gönderilmiş. Onu izleyelim mi birlikte?
Tabii çok mutlu olurum.
Tamam.
30 yıldır da petrol ofisi bayisiyiz. Yerimizden kımıldamadık. Kendi yağımızda kavruluyoruz. İnanın para kazanmadan öte hizmet sanki genimize işlemiş çalışanlarımızla beraber. Ben dedim yakıt bulunmaz, mümkün değil böyle bir şeyde. Ben de şoktayım. Öğleden sonra petrol ofisi deprem bölgesinde olan deposundan yakıt yüklemeye başladı. Çok önemli bir şey tabii bu. Nakliyesini yapan şoförler, müdürler hepsi deprem bölgesinin insanı. Oralar berbat olmuş, sarsılmış.
Kendileri de depremzede.
Yani hangi millet yapar bunu bilmiyorum. İnanamadım. Yakıtlar geldi. Yakıtsız kalmadı. Bağlı bulunduğumuz şirket Petrol Ofisi. Daha bizden bir kuruş para istemiş değil. Siparişi veriyoruz, malı yükleniyor. Siparişi veriyoruz, malı yükleniyor. Maddiyet mi, maneviyat mı? İnanın maddiyat yoktur. Size göster. Şu anda ben yaklaşık 2 milyon TL'lik 100 bin liralık teminatım olmasına rağmen 2 milyon TL'lik yakıt gönderdi bana.
Vay.
Siparişimi veriyorum, yakıtım geliyor. Kalbi var bunların.
Evet.
Kalbi var Petrol Ofisi'nin.
Şimdi Ceyda Hanım, bu videoyu seçmemizin bir sebebi, bu arada bu videoyu biz çekmedik. Değerli muhabir arkadaşlardan biri çekmiş bağımsız bir şekilde. Bu son kullanılan cümleyi ben arkadaşlarla paylaşmak istedim. Kalbi var bunların diyor. Şimdi hayattaki başarının tabii yani biraz genetik, biraz çalışmayla oluyor. Bir akıllı olmakla doğru orantısı var. Çok çalışmak önemli. Bunu hep Aziz Sancar ifade ediyor. Okumuşsunuzdur. Malcolm Gladwell adında bir yazar var. Benim çok sevdiğim bir yazar. Outliers diye bir kitabı var. Türkiye'de çizginin dışında diye tercüme edilmiş. Lütfen okuyun. Onun bir saptaması var. Bir kolda başarılı olmak için en az 10.000 saat çalışmanızla.
Outliners çok güzel bir kitap. Gerçekten okumalısınız. Notlarınıza yazın arkadaşlar. Muhteşem.
Kesinlikle. Ama bu aklın ve çok çalışmanın fevkinde EQ tarafı da, empati yaratmak konusunda vicdanlı olmak, insanın kalbinin olması, tevekkül etmek gerçekten hayattaki başarının çok önemli bir göstergesi. Bu mesajı vermek adına bu videoyu paylaştık sizlerle.
Harikasınız. En çok ihtiyacımız olan şey kalpten kalbe iletişim diye düşünüyorum. Gençler de böyle düşünüyor mu? Yani görüldüğünüzü, duyulduğunuzu, anlaşıldığınızı, bütün duygu durumlarınızın ve değişikliklerinizin değer gördüğü bir ortama ihtiyacınız var değil mi gerçekten? Evet. Şimdi zirve 23, çünkü bir genç 23 yaşında üniversiteden mezun oluyor her şey yolunda giderse ve meslek hayatına başlıyor. Sizin için ne anlama geliyor? 23 yaş bu dönem sizin için nasıldı ve gençlerimiz için bu anlamda nasıl bir bakış açınız var bu sebeple?
Evet. Çok güzel bir soru. Yani 30 sene geçmiş, yaşım da ortaya çıkıyor. 23 yaşına döndüğümde bugünden bir muhasebe yapacak olursak bazı iyi yaptığım taraflar var ama bazen de kendimi sorguladığım taraflar var açıkçası. Ben arkadaşlara bir kere 23 yaşında çok çalışın, çok gezin, çok eğlenin diyorum. Ama çok gezdiği biraz açayım. Çok gezden kastım çok seyahat edin anlamında. Aynen İlber Hoca'nın sık sık ifade ettiği gibi.
Kesinlikle.
Bilmiyorum, belki hassas bir konu olacak ama biraz içten bir muhasebe. Erken evlenmeyin. <laughs>
Çok aşıksanız evlenebilirsiniz.
Yani 23 yaşında bence Evet, doğru, haklısınız.
Yani oraya bir koyayım dedim ben, tutamadım kendimi.
Doğru. Bunun dışında tabii fırsatları değerlendirmek önemli, çok çalışmak önemli, doğru zamanda doğru yerde olmak önemli. Benim eksik yaptığım konulardan bir tanesi, tabii bizim zamanımızda ne internet vardı ne e-mail vardı. Her şeyi kulaktan dolma bilgilerle en doğru bulduğumuz yolda karar vermeye çalıştık. Bana hiç yol gösterecek bir mentor yoktu. Benim size tavsiyem güvendiğiniz, dünya görüşü olan, bu bir akademisyen olabilir, bir saygı duyduğunuz büyüğünüz olabilir. Kendinize bir mentor edinin. O sizin doğru karar vermenizde çok yardımcı olacaktır. Bu konuyu ihmal etmeyin. Onun dışında şükretmek önemli. Çok şikayet etmemek önemli. Ve sıradanlaşmamak önemli. Bunlara dikkat ettiğiniz sürece bence geleceğiniz çok parlak.
Burada küçücük bir ekleme yapmak istiyorum. Çok zor zamanlardan geçiyor dünya ve değişik dönüşümlerden geçiyor. Eğer gerçekten kalbinizden, ruhunuzdan dertleşebildiğiniz bir büyüğünüz yok ise bence hayatın içinde sizinle birlikte yol alan bir psikoloğunuz olması çok önemli. Dertlerinizi anlatabildiğiniz, çıkmaz sokaklardan sizi bilgisiyle, ilmiyle çıkartacak olan diplomalı bir psikolog yol arkadaşı bence bu zamanda değişen dönüşen dünyada en önemli şeylerden biri, olmazsa olmazlardan biri diye düşünüyorum. Naçizane bunu da eklemek istedim.
Evet.
Şimdi kariyerinize baktığımda mühendislikten geliyorsunuz, yatırım bankacılığına evrilen bir yol var. Hepsini okuduğumda bakıyorum, hani uluslararası kariyerinizin ağırlığına baktığımda yine böyle dünyanın en büyük yatırım bankalarından birinin merkez ofisinde en üst düzey yetkili olabilirdiniz. Yani seçenekleriniz aslında sonsuzdu uluslararası platformda. Dolayısıyla bunların hepsini bırakıp, bu imkanları, bu şansları bırakıp yurda dönmüşsünüz. Ben bunun sebebini çok merak ediyorum.
Ben bunu bir de iki defa yaptım. Bu arada tabii tevazu, mütevazılık çok önemli ama zaten Societe Generale'deyken küresel TMT bölümünün başındaydım o şirkette. İlk yurda dönüşüm hiç unutmuyorum. 2000 yılında Japonya'da Dünya Kupası'nı seyrederken Türk milli takımını çok sevdiğim büyüğüm, aynı zamanda Turkcell'in halka arzında çalıştığım beraber Mehmet Karamehmet'ten bir telefon gelmişti.
Hı hı.
O sıralarda Türkiye'deki bankacılık sektörüyle ilgili bir takım problemler vardı. Ben Salomon'da Citigroup'ta çalışıyordum o esnada. Ve Bankadaki borçların yeniden yapılandırılması konusunda benim desteğimi rica etti. Ben hiç unutmuyorum, direkt Japonya'dan İstanbul'a geldim. Çukurova'yı çukurdan ovaya çıkarmak konusunda beraber kol kola girdik ve 5 senelik bir Türkiye macerası yaşadım 2002 ile 2007 yılları arasında. Ve o sırada Londra'daki köşe ofisinde otururken kendimi Türkiye'yi tanıyor gibi iddia ederken ne kadar naif olduğumu anladım. Ülkemizde tabii biraz da Akdeniz ruhuyla karar vermenin, fark yaratmanın unsuru insana dokunmaktan geçiyor. Bir çaycıyla olan ilişkinin bile önemi, bilgi alma, bilgi aktarma arasında Türkiye'mizin bir gerçeği, insana dokunmanın önemini anladım. Masanın öbür tarafında otururken sizin için bir yuvarlama hatası olarak algılanabilecek bir değerlemenin karşı tarafta, bir hissedar tarafında aynı zamanda cebinizden çıkan bir miktar olduğu konsepti bana yerleşti. Fakat görevimi tamamladıktan sonra, tüm borçların ödenmesini sağladıktan, grubu yeniden yapılandırdıktan sonra 2007 yılında JP Morgan tarafından tekrar Londra'da işe alındım. O da çok heyecan verici bir görevdi. Ama hem ailesel sebeplerden dolayı hem kişisel tercihimden dolayı biraz da tabii şartlar onu gerektirdi. O sırada Vitol tarafından petrol ofisini satın almıştık.
Hı hı.
Artık dediler uzaktan kumandayla burayı idare edemezsin.
Olmaz.
Git bizim amiyane tabirle şamandıramız ol orada. Önce CFO olarak başladık, sonra CEO olarak başladık.
Tabii.
Ben tabii çok seyahat edin derken arkadaşlara bu seyahat etmenin yurt dışındaki fırsatlara yakınlaşma sebebi olduğu için de bunu tavsiye ettim. Fakat tabii Türkiye'mizin getirdiği, Türkiye'mizde bizim bir standart yaşam tarzı olarak algıladığımız bir konu, birçok konu yurt dışında aynı zamanda bir lüks. Yani ben 40 yaşına kadar yönetici direktör olarak toplu taşıma kullanarak işe gidip geldim. Bundan da hiç gocunmadım. Hala bunu gerçekleştiriyorum. Ama ülkemizde mesela bu standart bir uygulama değil. Ülkemizin bazı ucuz iş gücünden kaynaklanan ciddi avantajları var. Ve ben iki tane öğretim üyesinin çocuğu olarak idealist bir evde büyüdüm. Bir şekilde ülkeme dönüp destek olmak istedim. Ve şu anda bizim şirketin özellikle en büyük sorunlarından bir tanesi Ceyda Hanım, özellikle orta seviyedeki beyaz yakalı yetkin arkadaşların, bunların hepsinin CXO, CEO olacak potansiyeli olan arkadaşların, hani eskiden tabii Almanya, İngiltere, Amerika gibi ülkelerde Bir fırsat bulunca biz de hayırlı olsun ama geri dön diye yollarken ilerideki eğitim ufuklarını açmak adına çocuklarının özellikle çok cüzi ülkelere bile maalesef gitmeleri. Bu hem bizim ulusal rekabet gücümüzü negatif etkileyen bir unsur, hem de bizim tabii hiç hoşlaşmadığımız bir taraf. Ben arkadaşlara eğer doğru fırsat bulunca yurt dışına gitmelerini ama mutlaka ve mutlaka hem ülkemize katkıda bulunmak hem ilerideki refah ve katma değer yaratmak için pastayı herkes için, yani hem sizler için hem memleket açına büyütmek adına geri dönmelerini tavsiye ediyorum.
Peki son 5 dakikamız, aslında 3 soru var ama ben onu hemen 2'ye indirgemek istiyorum. Birincisi, kocaman bir takımın başındasınız ve takımınızın böyle morali bozulduğunda onlara söylediğiniz cümleler, bir motto var mı yönetici olarak?
Birçok mottomuz var. Standart olarak kullandığım bir takım klişe de olsa laflar var. Bir kere ben yağarken toplayalım arkadaşlar der.
Yağarken toplayalım.
Yani bu biraz amiyane ama buradaki maksat seize the day, carpe diem.
<laughs> Çok iyi.
Yani masanın üstünde bir ticari fırsat varsa onu değerlendirelim. Ama aynı şekilde en sık kullandığım kavramlardan bir tanesi de pastayı herkes için büyütmek, her taraf için büyütmek. Yani ben Harvard'da okurken bir data ve negotiation, pazarlık etme dersi almıştım. Orada tabii biz kapalı çarşı kültürüyle karşı tarafı ezip çok iyi, uygun bir miktarda bir vaka çalışması vardı. Olayı sonuçlandırmıştık. Ve öğretmenden ben hocamızdan kırık not almıştım. Çünkü sebebi, eminim sizler de bu dersleri görüyorsunuz. Burada maksat karşı tarafında Pareto optimal bir noktaya gelip hem sizin üst seviyede hem karşı tarafın üst seviyede olduğu bir neticede anlaşmaktı. Yani siz 100 almışsınız, karşı taraf 10 almıştan ziyade iki tarafın da 80 alması aslında daha makbul. Eğer böyle bir eğri varsa bunu değerlendir anlamında. Tabii paydaşlarla beraber yürümek, takımdaşlık olmak için bizim ekibin mutlaka ister bireysel müşterilerimiz olsun, ister bayilerimiz olsun kazandırması çok önemli. Vicdanlı olmak çok önemli.
Evet.
Hiçbir zaman etik olmayan bizim için kırmızı çizgidir, davranışlarda bulunmamak önemli. Ve arkadaşlar tevekkül etmek önemli. Yani siz elinizden geldiğinizi yapın, çok çalışın ama ondan sonra da biraz da çok stres almadan olayın akışına bırakın. Biraz da yaptığınız işten zevk alın. Bu da çok önemli. Çünkü sabah kalkıp girdiğiniz okula, çalıştığınız işe mutlu başlamak, Gerçekten hayata bakışınızı etkiliyor. Ve ben bunun hayattaki başarı için çok büyük bir gereklilik olduğunu düşünüyorum.
Kesinlikle kendi istediğiniz mesleği mutlulukla yapmak hem her anlamda bütün statülerinize iyi geliyor hem de üretiminizi hızlandırıyor. Şimdi bir söz vardır, dedemin bildiklerini bilseydim çocuğumun yaşında olsaydım. Çok ütopik bir söz, imkansız, imkansıza yakın. Ama böyle bir araya gelmeler aslında bunu destekleyer nitelikte oluyor. Tabii ki siz dedemiz yaşında değilsiniz, öyle bir şey demeye çalışmıyorum, yanlış anlamayın. Yaşıt sayılırız, öyle bir şey ilk önce kendime demem zaten. Ya, orada şey yapalım yani bir uzlaşalım.
Ceyda Hanım, ben hatırlıyorum o seneyi, güzel bir seneydi sizin bayağı bir jenerasyon farkımız var diye veya en azından
Hiç sanmıyorum. Yani 4 yaş falan var aramızda diye düşünüyorum. O da jenerasyon sayılmaz.
şimdi bir akıl yaşı var, bir vücut yaşı var, bir de ağırlıklı ortalaması var. 4 yaş yani bizim akıl yaş...
Yok yok. Şey yapmayalım.
Peki.
Biz iyi bir yaş grubuyuz bence.
Peki, evet, evet.
Bu bilgi birikimiyle aslında gençlerimizi kikir demeyin orada yaş konuşurken. Bak görüyorum hepinizi. Şimdi bu bilgi birikimiyle gençlerimize bu aktarımı yapmayı şöyle bir dille söyleyeceğim. Bugünkü Mehmet Bey, 23 yaşındaki Mehmet'e bir mektup yazsaydı ne yazardı?
Aslında kendini düzgün bir mentor edin. En başta o ifade ettiğim konu.
Ha, siz onun önemini söylüyorsunuz.
Yani ben çok çalıştım. Farklı bir rota çizdim kendime. Ben 1989 Alman Lisesi mezunuyum. Alman Lisesi'nden o dönemde mezun olup full burs ve bir kredi alıp Amerika'ya yolculuk yapmak sıra dışı bir hareketti. Ama konformist olmayın arkadaşlar. Yani size çizilen yolun dışında fırsatları değerlendirin. Bizim maalesef eğitim sistemimiz bir doktor olmayı, mühendis olmayı, bir bankacı olmayı çok makbul görüyor. Ama şu andaki sizler gibi Z jenerasyonunun önünde inanılmaz fırsatlar var. Yine Yuval Noah Harari var. Biliyorsunuz bu AI tarafında uzman. Onun bir ifadesi var. Benim bir 10 yaşında, bir 12 yaşında iki tane evladım var. Diyor ki, bu çocukların yapacağı meslekler henüz daha ortada yok. Henüz daha keşfedilmedi, henüz başlamadı diyor. Yani ne güzel 3. Nobel'imizi aldık. Ama ilk Nobel'imiz Orhan Pamuk bir yazar olarak aldı bu modeli. Yani bahsettiğim konformist, standart, conveyor belt, klişe bir meslekten çıkmadı. Hayattaki başarı bu gibi alanlardan da gelebiliyor. Ve ne iş yaparsanız yapın, en iyisini yapmaya çalışın. Yani illa Bir doktor olacaksınız, en iyi doktor olmaya çalışın. Bir bankacı olacaksınız, en iyi bankacı olmaya çalışın. Aynı şekilde bir sanatçı, bir yazar, bir farklı bir konuda bir icra sanatı yapacaksanız bunun en iyisini yapmaya çalışın gibi tavsiyelerim olurdu herhalde 23 yaşındaki.
Aşık da olsunlar değil mi?
Tabii, tabii.
Ben sürekli orayı bir ekliyorum. Bak olmaz, başka türlü olmaz.
Evet. O
Kendisi aşık olduğu için tuzu kuru.
kalbi var bunların derken, yani kalbimizin olması çok önemli.
Değil mi? Zaten mesleğe aşk, eşe aşk, evlatlara aşk. Her şeyin içinde var.
Evet, evet.
O yüzden kalbi olan Petrol Ofisi'nin CEO'su sevgili Mehmet Abbasoğlu'na alkışlarımız gitsin.
Çok teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ediyorum Mehmet Bey.
Başarılar arkadaşlar.
Hepinize başarılar efendim. Ben sahneyi sahiplerine bırakıyorum. Güzel bir gün olsun, tadını çıkarın. Hoşça kalın. Geçmiş olsun.